Şevku tükendi. Yaptığı her hamle boşa gitti. O da bunun farkında. Geriye bir atım mı kaldı? O da sonu olacak emmi. mi? Çakır. Hasmını asla hakir görme. Hakir görmedik emmi. O her taraftan üstümüze geldikçe sineye çektik. <laughs> Sabretmeyi senden öğrendik emmi. Eyvallah Çakır'ım. İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli aştır. Emmi haşa minel huzur. O deyyusu çiğ çiğ yesem. Kanını içsem doymam. Bir düzen mi var yeğenim? Destur varsa. Şevko onun bir lafıyla dayımın tası tarağı toplayıp gitmeyeceğini bilmez mi? Bilir elbet. Dayım şehirden gitmez. Siz de haberi getirseniz de tarafsız olmazsınız. Bu demektir ki ya ikinizin de aynı anda saldırmasını bekleyecek ya ikinizi de aynı anda öldürecek. Benim fikrim ne ikiniz saldırıya geçin ne de saldırıyı bekleyin. Bana gerekli bilgileri verin gidip kafasına sıkayım. hakkımızda hayırlısı. Eyvallah emin. Bize müsaade var mı? Müsaade sizin. <laughs> Buyur. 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 iyi Senin... İyi misin emin? İyi sayılırız. Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz. Dostum dostumdur. Düşmanım düşman.